Asaf. Sus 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 haydi.
Ben onu susturmasını biliyorum.
Bu hasretin resmidir, anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlaydı, saçlarımda yakamaz. Bu hasretin resmidir, anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarımda yakamozlar. Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, beklesene babasını. Elbet bir gün kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerle buluşuruz.
Rüzgar savursun saçını, yanım silsin gözyaşını, babasını.
beklesene Elbet bir gün kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerle buluşuruz.
Rüzgar savursun saçını,
Yalim silsin gözyaşını, beklesene babasını. Elbet bir gün kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerle buluşuruz.
Bu hasretin resmidir, anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar.
Bu hasretin resmidir, anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar.
Rüzgar savursun saçını,
elim silsin gözyaşını, beklesene babacığım. Elbet bir gün kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerle buluşuruz. Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, beklesene babacığım. Elbet bir gün
kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa,
türkülerle buluşuruz.
Rüzgar savursun saçını,
elim silsin gözyaşını, beklesene babacığım. Elbet bir gün kavuşuruz, sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerle buluşuruz.